Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Suat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition Survival serisine başlıyoruz. Arkadaşlar serverımı açtım. Gördüğünüz gibi Creative Survival. Arkadaşlar biraz kasabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an ne tarafa doğru gitsem kararsız kaldım. Git şu tarafa mı gitsem, bu tarafa, bu tarafa. Nedense bence daha düzlük geldi, daha iyi. Bu arada versiyon 14, Alpha Build 4. Alpha Build 5 çıktı ama yani veya demeyeyim. Şaka yapıyorsun. Görüyor musunuz karşıdakini? Köy mü? Köy olamaz. Ya nasıl ya? Oo çok iyi, çok iyi. Ama ha pardon. Hayır, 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 hayır. Çıktım oyundan, kusura bakmayın. Ya tuşları şey ettim, küçülttüm. Yorum bekle. Bekle. Köy bulduk arkadaşlar. Ana! Köy bulduk ya. Bir de oyunun başında var. Helal olsun bana. Yani helal olsun demeyeyim de. Vay be. Köy buldum. Köy düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu beyazlığın çıkma sebebi arkadaşlar oyunun geç açılması. Vay be. Şuradan yani zombiler. Zorluk arkadaşlar, şöyle bir çizgi açıyorum. İlk günün şeysi için. Hiç öldüremiyorum bu split kontrolde de. Acıkalım biraz değil mi? Ama ilk gün için. Arkadaşlar ilk gün için kapatıyorum bunu. İlk gün için. Sonradan geri açarım. Niye bu kadar kasıyor bu ya? Kendime özel çok güzel ev yapacaktım ya. Yapmasam mı, köyde mi takılsam diyeceğim de kendime güzel bir ev yapayım. Sadece bu bölüm burada kalayım. Böyle burada durayım. Durayım. Yani durayım derken. Ama siz derseniz mesela yeni kendine ev yap derseniz yaparım. Burada kal dersen burada kalırım. Bakalım.
Oo, tarla yamyamlık vakti. Veya bırak arkadaşlar. Açtım ya zorluğu. Bunları görmeseydim. Hop hop bastım mı? Verdi. Vermesi önemli benim için. Hop verdi. Alalım patatesleri. Yamyamcıyım oğlum ben. Evet bakalım. 3 dakika. Evet. <clears throat> Piknik. Burayı keserim öyle. Başlıyorum. Evet, bunu böyle yapsam acaba iyi olur mu bunu? Şunları tak sulu yerden kesmişimdir. Kır. <clears throat> Bunu biliyorsunuzdur ama ben yine de hatırlatma yapayım. Bu shift'tir arkadaşlar. Yani hiç düşmezsiniz. Video dışı içinde uyarmaları da yapayım bazen. Arkadaşlar şu an kasabilir. İkinci videoda kasmaması için çünkü telefon bayağı uygulama var. Onları sileceğim. Bayağı sileyim çünkü ne olsun böyle telefonda yer açılsın ki yani kasmasın. Akıl almayacak arkadaşlar. Mesela ücretli oyunundan tut ücretsizine kadar. Hile videoları atacağım. Hileli hilesiz Hunger Games videosu. Mini Games'ler çekeceğim. Parayla mini games satın alacağım. Artık nereden bulacaksam 90 lira mı diyor mobil için. Mobil Minecraft.
Mini games yani ilk Minecraft'ta ben çekeceğim galiba mini games'i. 10 lira mı ne bir tanesi galiba, bilmiyorum ben, 90 liraya. 2-3 premium mu öyle bir şey bilmiyorum. Yani Minecraft Premium gibi düşünün. Bir dakika. Demin hiç kasmıyordu o şeyde. Video mu çekmiyoruz? Ha, korktum. Şunları sil ya. 4 dakika olmuş. Ha, bu arada skinimi göstereyim. Hop hop böyle. Şöyle sırtında çantası falan var. Niye gösterdim ben de bilmiyorum ama ne olur ne belli mi olur, belki merak edersiniz diyeceğim de. Merak etmezsiniz bence. Daha bir sürü oyun serimiz olacak. Minecraft Modlu Survivor falan. Daha şu an buna göre texture pack ve 14'e göre çıkmadı. Yoksa ben mi bilmiyorum da. Ama çıkmadı diye biliyorum ben. Dur dur şuraya. Shift'e bas bakın. Tamamdır. Shift'e. Birazcık dokunma sesleri gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Mikrofon alacağım kendime. 28 tane bence tahta şu anlık 29-30 tane olsun. 30 tane tahta yetecektir. Yazıları birazcık büyütsem mi acaba? Bu da böyle sanki ne bileyim. Çok büyüdü ya. Biraz daha küçült. Gözüm alışmış. Yazılar nasıl olur ben karışmıyorum. Videoda nasıl çıkıyorsa. Kötü çıkıyorsa da artık kusura bakmayın. Düzeltirim ikinci videoda bakalım. Daha videoyu editleyeceğim. Hayır. Hayır. Eyvah. Arkadaşlar hayatımın hatasını yaptım buraya düşmekte. Eyvah. Hayır. Hop. Hop. Yandık. Yandık. Arkadaşlar yandık. Eyvah, olamaz. Olamaz.
Yandık. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bir dakika, video kaç dakika olmuş? 9 dakika. 12 dakikayken falan bitirelim. İlk bölüm için kısa olur. Kusura bakmayın. Hadi. Hadi. Buradan ikinci bölümde çıkacağım. Ne yapıp edip. Hadi. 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 Hatta belki şimdi bile çık. Zorluğu da açtık. Arkadaşlar kaldım ben burada. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? 10 dakika. 9 dakika falan olacak. Editleyeceğim bazı yerlerini. Şuradan çıktım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve de videoyu paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Her bir dakika bunu demeden önce. Ne diyecektim bilmiyorum. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız da bana destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.